Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, yine beraberiz. Biraz ara verdik ama olsun. Ee, farklı mecralarda karşınızda oluyoruz. Orada verdiğiniz destekleri de görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle sokakta karşılaştığımda, başka ortamlarda, fuarlarda, e, gezdiğim yerlerde karşıma gelen, benimle temas kuran herkese çok teşekkür ediyorum. Sayenizde doğru yolda olduğumuzu öğreniyoruz. Eğer yanlışımız varsa da e, bunları e, bize iletiyorsunuz. Biz de elimizden geldiği kadar bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Bir teşekkürle başlamak benim için önemli. O yüzden de kusuruma bakmayın. Önce teşekkürle başladım hepinize. Evet arkadaşlar, tabii e, Pençe Kilit Operasyonu e, çok uzun zamandan beri e, muhtemelen takip eden, bizimle beraber e, hasbihal olan bütün arkadaşlarımız bu konuyla ilgili ne kadar önem verdiğimi ve bu yaşanan, yaşanan süreci aslında size evre evre nasıl anlattığımı biliyorsunuz. Ve e, bu yaşanan e, süreçte aslında da iki bin on sekizlerden beri e, planlanan ve iki bin on dokuza kadar da geldiğimiz bir süreç. Çok ilginçtir. E, iki bin on sekizde Zeytin Dalı Harekatı yaşandığı süreçte bazı kişiler e, bu operasyon başladığında, yani o dönem ilk işte Hakurk bölgesinde başlamıştı. Şöyle söylüyorlardı, iki bin on sekiz seçimi vardı hatırlarsanız. E, bu bir seçim hazırlığı, bu bir seçim yatırımı e, diyen kişiler vardı. E, biz de o zaman şunu söylemiştik, ya demiştik eğer bu kadar e, seçim yatırımla ilgili bir şey düşünülüyorsa zaten Zeytin Dalı Harekatı var. Yani e, bence e, her şeyi, bu ülkeyi küçümsemeyin, bu ülkenin bir planı var ve bu planı icra ediyor demiştik. Aradan iki bin on dokuz oldu. Ee, yine bu tür söylemler söyleyenler oldu. Bu arada işte Haftanin temizlendi. Yine söylemeye devam ettiler. Hakurk'ta yetmiş kilometreye neredeyse inen bir derinlikte operasyon sürdü. Üsler kuruldu, yollar açıldı. Hala e, buna inanmayan bir grup oldu. E, sonra Haftani'nden sonra Metina'ya, e, orada Avaşin Basyan, Zap bölgelerinin belli kısımlarına operasyonlar devamlı e, sürdürüldü. Ve bugün de artık e, Zap bölgesini konuşuyoruz. Birçok kişi konuştu. E, çok değerli kişiler bu konuyla ilgili fikirlerini beyan etti. Her biri çok değerli.
Ben şöyle bir yerde değilim arkadaşlar. Zaman zaman şöyle şeyler duyuyorum. Ahmet bunu söyledi, Mehmet bunu söyledi. Arkadaşlar hayat böyle bir şey değil. Hepimizin farklı görüşleri var. Farklı ekollerden geliyoruz. Kimisi silahlı kuvvetlerden geliyor, kimisi emniyet teşkilatından geliyor, kimisi Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, kimisi akademisyen kökenli, kimisi e, bilgisini derlemiş, başka bir uzmanlık alanından bu uzmanlık alanını seçmiş ve kendini yetiştirmiş e, arkadaşlarımız var. Herkesin, herkesin bu olaylara bakışı farklı olabilir. Burada mesele e, Ahmet yanıldı, Mehmet doğru söyledi değil. Mesele ne söylediğimiz ve bu söylemlerin içerisindeki tutarlılığımız. Hatırlayın, e, Ukrayna Savaşı başladığında ben ısrarla bir şey söylüyordum sizlere. Diyordum ki bakın buradaki planlanan askerlerin sayısına baktığımızda, bu alanın büyüklüğüne baktığımızda bu askerlerin e, girebileceği alan eğer girecekse, ki girmesine gerek yok diye ısrarla söyledim, Donbas bölgesi olabilir dedim. Daha başka bir alana girerse başarısız olur. Çünkü bu e, mevcut yetmez. Bu mevcut yetmez diye ısrarla söyledim hatırlarsınız. Daha sonra savaş başladı. Yine burada e, konuşmaya devam ettim. Bazı arkadaşlarım e, şöyle şeyler yazdılar. Hani siz e, savaşı başlamaz diyordunuz. Ama işte Kiev'e kadar, e, Kiev bölgesinde harekat başladı dediniz. Evet arkadaşlar, e, haklısınız dedik. Şu anda neredeyiz? Yani şu anda gelinen yer neresi? Bütün kuvvetler çekildi ve ilk söylediğimiz yer olan Donbas bölgesine dönüldü. Sebebi ne? Sebebi çok basit arkadaşlar. Yani biz yorumlarımızı yaparken içine e, duygularımızı katmıyoruz. Yani Ukrayna tarafından veya işte ne diyeyim Rusya tarafından bakarak bir değerlendirme yapmıyoruz. Biz elimizdeki matematiksel bildiğimiz geçmişteki eğitimlerimiz, e, geçmişteki tarihsel e, durumlar, Ukrayna sahasının geçmişte yaşa- yaşadığı tecrübeler, Rus ordusunun Suriye'deki durumu, Ukrayna ordusunun ekipman ve malzeme olarak desteği, her birini bir potaya koyuyoruz ve potanın içerisinde ne olup olmayacağını değerlendiriyoruz. Dediğim gibi bunlara biz duygularımızı katmıyoruz. Aa Rusya, e, Ukrayna yensin, Rusya yensin falan diyor ki bir, bir analiz yapıyoruz. Analizin içine duygularımı ben yalnızca şeyde katarım. Kendi vatanımla ilgili katarım. <laughs> Onun dışında e, taraf olmam yani. Peki ne oldu arkadaşlar?
Savaşın başlangıcında bu şekilde olmaz dediğimiz yerde stratejik bir hata yapıldığı net ortaya çıkınca ve stratejik hatanın taktikte başarılı olamaması yüzünden, birçok kayıplar verilmesi yüzünden ne oldu? İlk başladığımız yere e, bu ancak Donbas bölgesi için yeterli bir mevcuttur dediğimiz yere döndü. O zaman şöyle söyleyeyim. Analizimizde yanılmış mı olduk? Yok. Ee, yani bizim analizimiz buydu ve analizimize strateji tekrar aynı yere getirdi. Yani olması gereken yere biz söylediğimiz için gelmedi arkadaşlar. Zaten olması gereken bu olduğu için e, başlangıçta yapmadıkları hatayı şimdi dönüp yaptılar. E, ben hala söylüyorum, Ukrayna Savaşı Rusya için bir hataydı. Hala hata olduğunu düşünüyorum ve sonuçları ve kazandıklarına baktığınızda açıkçası buradan başarılı çıkma şansı olmadığını düşünüyorum. İsterse Donbas bölgesini alsın, isterse başka bir şeyler alsın. Geldiği nokta itibariyle ben aynı yerdeyim ve düşüncedeyim. Benim tek sorumluluğum beni takip eden arkadaşlar ve takip eden arkadaşlara doğru bilgi vermeye çalışmanın benim için önemli olduğunu düşünüyorum. Bu olayda da Allah'a şükür hani yanılmadığımız için de çok mutluyum. Sizi yanıltmadığım için de çok mutluyum. Şimdi buradan nereye geleceğim? Yine e, bu operasyona geleceğim. Bu operasyonun içerisinde gördüğünüz üzere e, iki bin on sekizde e, ismi değişti, daha sonra iki bin on dokuzda Pençe Operasyonları diye başladı. Ve bu operasyonların sonucu yaklaşık dört sene. Bugün Sayın e, İçişleri Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadelerini okuyorum. iki bin yirmi üçte Kandil'e girecek. Evet, bu bir plandı. Bunun seçimle falan alakası yoktu. Bu Türkiye'nin yüzüncü yılına girdiğinde, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılında artık bir terör örgütünün Türkiye'yi tehdit eder bir pozisyonda olmasının istenmemesiyle alakası var. Ha, şöyle söyleyeyim. E, zaman zaman e, işte o dönemini hatırlarsanız, e, işte örgüt liderinin yakalanması için Suriye'den çıkartılması ve sonrasında yakalandığı süreçte. Bugünkü operasyonların yapısı, örgüte verilen zarar, örgüt liderinin yakalanmasından daha mı e, aşağıda arkadaşlar? Yani bu başarı, bu yaşı, başarılar, e, teknolojik anlamdaki yaşanan başarılar, Türkiye'nin hiçbir yerinde eylem yapamaz hale gelmiş olması örgütün, karakollarımız dahil olmak üzere. Bu gelinen nokta sizce e, bir örgüt liderinin yakalanmasından daha mı aşağı? Yok, bence daha da fazla. Evet, örgüt liderinin yakalanması psikolojik bir etkisi vardı ama şu anda bir gerçek anlamda başka bir şey icra ediliyor. Yani psikolojinin ötesine gerçeklikte de e, örgüt bitirilmeye çalışıyor. Bu nedenle Terör örgütünün bittiği noktada hepimiz e, göreceğiz ve sonuçlarını yapacağız. Bir kez daha söylüyorum, yani bu ülkeye hizmet eden herkesi partiler üstü olarak görürüm ben ve e, tebrik ederim. Yani e, Bülent Ecevit'i işte o dönemde işte ne diyeyim Devlet Bahçeli, onlar e, işte bunu başardıkları için o partili olmama gerek var mıydı tebrik etmem için? Hayır, bu ülkeyi seviyorsanız arkadaşlar bir şekilde tebrik edersiniz. Peki bu harekatın diğer harekatlardan biraz farklı taraflarını gelin, gelin beraber konuşalım mı? Yani ne oldu da bu harekat tam da bu zamana denk geldi? Bir defa mevsimsel şartlar. Ee, çok yoğun bir kış geçirdik arkadaşlar. Yani kar yükseklikleri ilk defa e, doğuda da metrelerce yükseklikte bir noktaya geldi. Yani ve bu alanlar çok yüksek irtifada. Evet, biraz daha erken oralarda kar erken eriyebilir, iki yaka bölgesine ve diğerleri. Ama sonuçta ne olursa olsun bu bir planlama ve bu planlamayı icra ederken de belli bir ısıya, belli bir hava durumuna ihtiyacınız var. Bu anlamda zamanlama anlamında çok doğru bir zamanlama. Peki yer doğru mu? E tabii yapanlar muhtemelen değerlendirdiler ama ZAP'ın şöyle bir özelliği var. ZAP bütün terör örgütlerin geçiş güzergahının tam merkezi. Çünkü yukarıyı tamamen halledildiği için artık ZAP üzerinden dağılmaya çalışıyorlar. ZAP üzerinden geçişlerine, e, bağlantıları kurmaya çalışıyorlar. ZAP'ın da e, bölgedeki yerin temizlenmesiyle beraber artık bundan sonraki hedef Gara, Gara'dan sonra da Kandil. Yani sıralama e, muhtemelen böyle olacaktır. Ve bu harekatta benim bir şey dikkatimi çekti, onu söyleyeyim size. Geçmişteki harekatlarda çoğunlukla birbiri üzerine binerek harekat icra edilirdi. Neydi bu birbirinin üzerine bindirme? Ee, işte bir önemli bir tepe. Ee, o bölgeye e, hava hücum harekatı icra edilir. Orası alınır, orası temizlenir, oraya yol açılır. Ondan sonra bir sonraki tepeye. Yani bloklar halinde e, gidilirdi. İlk defa bu harekatta çok derinlikteki bir yere gidilip üç noktadan, yani en alttaki nokta, şey gibi düşünün, bir üçgen düşünün şöyle arkadaşlar. Üçgenin en altındaki nokta Gara'ya bakan tepeler. Bu tarafta e, Metina'nın alt kısmı ve Avaşin Basya'nın alt kısmı. Yani Zap bölgesinin neredeyse güneyi, doğusu ve batısına üç önemli tepe alınarak e, içeri doğru e, vakumlanacak. İçeri doğru sıkıştırılarak temizlenmeye başlayacak. Geçmişte blok olarak aşağı doğru temizlik yapılırken ilk defa içe doğru e, bir e, harekat e, planlanmış ve o icra ediliyor. Gördüğüm, haritada gördüğüm, okuduğum e, olay bu. Tabii bunu yapabilmeniz için güçlü bir e, hava hücum harekatı yapabilecek olan e, hava kuvvetlerine, yani hava unsurlarına ihtiyacınız var. Ateş destek unsurlarına ihtiyacınız var. Sahayı iyi gözlemleyecek olan ekipmanlara, e, muhabere vasıtalarına, lojistik destek e, vasıtalarına ve bunu icra edebilecek yetenekte sahayı temizleyecek profesyonel özel kuvvetler veya komando birliklerine ihtiyacınız var arkadaşlar. Şu ana kadar gördüğümüz e, bu unsurların tamamı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, yıllardan beri, bu yıllar yirmi yıl, yirmi yıla dayanmıyor tabii. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, hayatı boyunca üstüne koya koya gelen bir e, ordu ve bu orduyla e, bu noktaya gelindi ve bugün de çok zor bir harekat e, başarıyla icra edildi. Şunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar, yani Ukrayna Savaşı bir konvansiyonel savaş, çok doğru. Ama karşımızdaki örgüt bir terör örgütünden daha fazla silahlandırılmış bir örgütten bahsediyoruz. Yani e, karşınızda işte görüyorsunuz e, Ukrayna ordusuna verilen A T dörtler, tank savar silahları, e, termal gece görüşler, e, uçak savarlar, e, modern telsizler ve e, modern silah ve ekipmanlar verilmiş durumda. Hatta uçak savar silahları dahil olmak üzere, uçak savar e, füzeleri dahil olmak üzere birçok ekipman var. Sayısal anlamda baktığınız terör örgütü dediğiniz on on beşin oluşur. Bu örgüt e, silahlandırılmış e, bir örgütten bahsediyoruz. Ve o yüzden de açık alanda e, icra edilen bir operasyonun zorluğunu düşün, bir de bunu dağlık alanla düşünün. Bu dağlık alanda yapılan e, harekat normal düzlük bir alandaki harekattan onlarca kat daha, onlarca kat çarpanla daha zor bir harekattan bahsediyoruz arkadaşlar. E, Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bunu e, böyle hani nasıl dersiniz siz, e, tereyağından kıl çeker gibi başarmış olması e, gerçekten planlayanlara, icra edenlere, e, işte savunma sanayini bu noktaya getirenlere, siyasetçilere ve diğerlerine her birine e, tebriki hak ediyorlar. E, onu söyleyeyim.
Şimdi buradan üçüncü bir noktaya da e, geçmek istiyorum. Tabii bunların her bir birbiriyle ilişkili. Yani Ukrayna Savaşı, e, aşağıdaki bu harekat, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyon faaliyetleri. Savunma Sanayi Başkanı çok ilginç bir açıklama yaptı dün. Belki dikkatinizi çekmiştir. Yani dün diyorum ama işte bunun yayınlanmasına geçen sürede belki iki gün, üç gün olur. Savunma Sanayi Başkanı bütün savunma şirketlerine bir e, duyuru e, yayınladı. Ve dedi ki e, dünyadaki emtia, yani bu savunma sanayinde kullanılan malzemelerden bahsediyoruz. Bu bazen e, çelik olabilir. Çok e, değerli çeliklerden bahsediyoruz. E, namluda kullanılan e, çeliklerden bahsediyoruz. İşte alüminyumdan bahsediyoruz. Bazen e, işte savunma sanayindeki hava e, motorlarında kullanılan, uçak motorlarında kullanılan özel ekipmanlardan bahsediyoruz. Bunların e, stoklanması ve bu alımların e, depolara şimdiden alınması ile ilgili bir uyarıydı bu. Gördüğüm kadarıyla dünyada başka bir şey var. Yani e, savaşlar birbiri arkasına devam edecek gibi gözüküyor. Ve bu e, savaş sanayinde kullanılan, savunma sanayinde kullanılan, öyle düzelteyim, e, savunma sanayinde kullanılan bu ekipmanlar e, çok daha değerli bir hale gelmiş durumda. Yani şey gibi düşünmeyin, yalnızca enerji, petrol, doğalgaz gibi düşünmeyin. Bu malzemeler de e, çok önemli bir noktada. E, geçen günlerde bahsetmiştim. E, Türkiye'de geçmişte namlu dahil olmak üzere e, makine kimya endüstrisi özellikle top namluları, e, tank namlularının bir kısmını üretiyordu. E, ama e, tabancasından tutun tüfeğine kadar ki birçok malzeme yurt dışından alınıyordu. O zaman sormuştum arkadaşlara, yani neden hani bu kadar e, büyük bir sanayimiz var, neden bunu e, üretmiyoruz dediğimde bana şunu söylemişlerdi. E, burada fizibilite çok önemli. E, belli bir sayının altında olduğunda bunu üretmenin e, maliyeti çok ağır. Bu maliyeti de e, bunu talep eden şirketler karşılayamaz. Belli bir sayının üstüne geldiğinde ancak biz bu üretim yapabiliriz diyordu üretici şirketler, Türkiye'deki çelik üreticileri. E, Türkiye'deki e, hem tüfek hem tabanca ve diğerleri, av tüfeği dahil olmak üzere belli bir sayının üzerine çok çıktıkları için artık Türkiye'de bütün bunlar hepsi üretilmeye başlandı. E, namlu dahil olmak üzere. Arkasından çok önemli bir malzeme daha vardı. Bu e, araçların e, zırhlarıyla ilgili. Bu zırhlar e, yurt dışından getiriliyordu. Daha sonra OYAK e, bir karar aldı.
Ben O Y A bu anlamda çok tebrik ediyorum. Yani e, Silahlı Kuvvetler'de bulunduğumda da üyesi olduğum, hala üyesi olduğum e, kurumu tebrik ediyorum. Çok stratejik bir karar aldı. Ve bu çelik üretimiyle ilgili çok önemli bir fabrikayı e, satın aldı. E, bu fabrikayı satın almasıyla beraber o çeliğin e, üretiminde kullanılan teknolojiye de sahip olmuş oldu. Ve hem e, aldığı fabrikayı, yurt dışındaki fabrikayı işletmeye devam ediyor. Hem de e, Türkiye'de, Manisa'da o fabrikanın bir benzerini kurarak şu anda bildiğim kadarıyla büyük bir e, oranda karşılamaya başladılar. Türkiye'deki e, üretilen zırhlı araçların, bu işte zırhlı personel taşıyıcılardan bahsediyoruz. İşte hani siz bildiğiniz için söylüyorum, F N S S'nin, e, Ejder Yalçınların, B M C'nin üret, ürettiği o bütün zırhlı araçların zırhlarını e, üretmeye başladılar. Bu da e, çok önemli bir olaydır arkadaşlar. Yani zaman zaman hep motor, motor, motor diye konuşuyoruz ama e, evet bir motoru bir şekilde onarırsınız, yaparsınız ama çeliği üretemediğiniz müddetçe, o kalıbı oluşturamadığınız müddetçe yapacağınız çok da fazlasıyla e, bir durum e, yok. E, motorda da çok e, önemli bir yere gelindiğini görüyorum ben. Yani e, bugün bir kez daha e, dikkatimi çekti. T E İ'nin e, başkanı, motor üretenin başkanı, e, iki bin yirmi üçte Gökbey'in artık e, sertifikası alınmış motorunun Gökbey'de e, uçurulmaya başlandı. Bakın şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani motoru üretiyorsunuz, bunun sertifikasını almak için başvurular ve zaman çok daha uzun bir zaman geçiyor. Askeri araçlarda e, bu sertifika süreleri daha az olabiliyor ama bunu bir sivil versiyonu yapıp e, satmak istiyorsanız üzerindeki koyduğunuz bütün malzemelerin sertifikasyonu almak zorundasınız. Bu sertifikasyonların maalesef yurt dışından alındığını unutmayın. E, bunun da bir belli bir süresi var. Hani hani motor yapılmıştı. Evet, motor yapıldı arkadaşlar ama sertifikasyon süresi maalesef birkaç sene sürüyor. iki bin yirmi üç yılında muhtemelen e, onun da söylediği gibi bitmiş olacak. Yani zaten helikopter motoru yapılmıştı. Bunun sertifikasyon süresi bitmiş olacak. Çok ilginçtir. Onun dışında da bütün jet motorları e, Türkiye'de artık üretilecek aşamaya geldik dediler. E, bu da çok önemli. E, bizim en büyük sıkıntımız bir tanesi uçak ve helikopter motorlarını üretememekle ilgiliydi. Bu da şu anda aşılmış gözüküyor. Yani bunu aşabilmiş olmak demek, bırakın, çünkü ilginç bir şey söylemişti T E İ'nin başındaki Akşit Hoca. Ee, uçak motorunu yapmaya başladığınız andan itibaren aslında gemi motorlarını da yapabilirsiniz demişti.
Gemi motorlarını yapıyorsanız tank motorlarını da yapabilirsiniz. E, yeter ki e, bunun versiyonları için izin verilsin. Çünkü e, sistemdeki yalnızca yönlendirme sistemleri birbirinden farklı. Bu sistemi çözüyorsanız, bu sistemi başarabiliyorsanız bunun farklı versiyonlarını yapabilirsiniz e, demişti. İşte biliyorsunuz uçakta kullanılan e, motorun bir kısmı gemide kullanılıyor, gemide kullanılan tanklarda kullanılıyor. Özellikle M bir Abrams e, tankların motoruna bakarsanız aynı mantaliteyle yapılan e, motorlar olduğunu görürsünüz. Buradaki bütün handikap bitti arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarım e, üzülerek bazen sorular soruyor. Altay tankının e, Mart, Mayıs ayında e, prototipine takılıp artık testlerine başlanıyor. Hangisinin testlerine başlıyor? Bir kez daha söyleyeyim. Yerli üretilen motorun testleri Altay tankına monte edilerek başlamış olacak arkadaşlar. İçiniz inşallah bu akşam biraz daha rahat atarsınız. Böyle bir paket e, yapmaya çalıştım. E, isterseniz e, görüşlerinizi yazarsınız. Hangilerini daha derinleştirmemi istiyorsanız onları aşağı doğru çekerek yapayım. Bir beyin fırtınası yaptık sizinle beraber. İnşallah başarılı oluruz. E, bir kez daha söylüyorum, hepinizi çok seviyorum. E, desteklerinizi esirgemediğiniz için çok seviyorum. E, içten mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Geçen gün doğum günümü kutlayan çok arkadaş olmuş on Nisan'da. E, onları da ayrı ayrı şimdi buradan e, teşekkürlerimi bildiriyorum. İyi ki varsınız. İyi ki beraberiz. Allah'a emanet olun.